Şşt, şşt. Durun. Durun. Bakın, hepimiz çok kalabalık. Böyle çok dikkat çekerek bir an önce dağılak. Tek tek alışveriş yapak. Bir saat sonra herkes yabancı turist kılığında burada buluşak.
Aa, istediğimiz şeyi giyebiliyor muyuz?
İstediğiniz gibi hürsünüz. Serbest iradenizle her istediğinizi giyebilirsiniz.
Sen hiç merak etme enişte. Allah'ıma Kur'an'ım öyle bir Avrupalı olacak ki kıllık dilini yutacak.
Ya sen kim? Avrupalı olmak kim?
Dağılak.
Görürük Şirin Hanım.
Dağılak.
Dağlak.
Dağılak.
Gel, gel abla.
Tadam!
Benim dünürüm. Çok zor bir kıyafet seçmişsiniz.
Ama çocukluktan beri ben hayranlıydım bu karakterin, ona bürünmek istedim. Hem siz ne dediniz? Bizi kimse tanımasın dediniz değil mi? E bu maskeyle beni hiç kimse tanıyamaz.
Vallahi güzel.
Ama siz de çok heyecan ve ilham vericisiniz. Sanki Woodstock'tan çıkıp buralara gelmiş gibisiniz efendim.
O ne ya? Ben o kadarını bilmem. Ben bir, bir dükkan gördüm, üstünde Vintage yazıyordu.
Vintage.
Vintage yazıyordu.
Evet.
Girdim içeri, bu kıyafetleri kendime münasip buldum. Şapkam nasıl?
Nefis olmuş, çok yakışmış.
E seninki de çok güzel, baksana tüylü. Ana.
Kalenderam. Kamili Bey.
Aa, mühteberim benim. Şahtın şahbaz olmuşsun.
He.
Ama çok değişmişsiniz. Maşallah efendim, harika olmuş. <laughs>
Thank you. Kız, bu ne hal?
Nasıl olmuşuz ama? Hint filmlerindeki artistlere benzemiş miyiz?
He.
He, benzedik Nazgül. Sayende şaklabana benzedik.
Ya benim Kaan'ım ne olmuş sana böyle?
Ne bileyim baba ya, bunun aklına uydum, sünnet çocuğuna döndüm ya.
Ama yakışmış be.
Ya niye öyle diyorsun Kaan? Sen tut da oldun, ben de Natuşa.
Hey millet!
Oo.
Dünya barışı.
He, ne güzel olmuşsunuz kızlar.
Peace babacığım.
Peace. Ee, Boran nerede?
Vallahi hiç kimse yanında istemedi. Sürpriz yapacakmış. Aha vallahi hala geliyor.
Abo. Bir de tek gelmiş ya.
Nasıl?
Neyse Allah'tan benden beterleri de varmış.
Kaan ya. Senin gibi bir maço nasıl oldu da etek giydi? Hayret.
Bir maço böyle şeylerden gocunmaz gülüm. Gerektiğinde etek de giyebilmeli. Sen beni hiç tanımamışsın.
Aha. Oo.
Baba.
Ne oluyor kızım? Niye öyle gülüyorsun?
Hiç. Yani çok başarılı kılık değişmişsiniz de ondan.
Evet, evet babacığım. Çok çok iyi görünüyorsunuz. Yani hiç dikkat çekmiyorsunuz.
<laughs> Siz de öyle.
Allah! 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 Allah!
Kamile bacı, ne öyle kraliçeler gibi halkı selamlayaraktan geliyorsun.
Kraliçe zaten efendim.
Ya Kamelyalı Hanım, şahanesiniz, şahane. Yani tanımazsam bilmezdim.
Kamilla da geldiğine göre e, tamamız demektir herhalde değil mi?
Yok, Kutluk nerede?
Möteber abla.
He canım.
Kutlun burada.
Yo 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 yo.
Sonunda kendimi buldum. Oldum olası siyah hırka hayranımdır. Sev. Gel dostum.
Evet. Hepimiz tamam olduğumuza göre, tebdili kıyafetimiz hazır olduğuna göre gezintiye çıkabiliriz. Beni seven arkamdan gelsin.
De haydi.
Kraliçem.
Ne?
Tamam ben de gideyim ne olur.
Ne? Kafayı mı yedin kızım? Manyak mısın sen?
Ya yavalama bir şey.
Gebersin, öyle bir şey hayatta ol. Var ne gitti? Vallahi göremiyorum ben öyle.
Vay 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 vay.
Bakayım bunların, bunların tereyağı mevsimi. Bir de
Hadi yemek servisi.
Hadi.
Ya hadi lütfen hadi.
Dökünelim, dökünelim.
Kalk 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 kalk.
Herkes patates desin. Sayıyorum. Üç, iki, bir. Patates!
Tamam, hadi, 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 hadi. Ya bu ne ya?
Yo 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 yo.
Baba, bugün çok eğlendim. Vallahi kaçaklık eğer böyle bir şeyse ben ömrüm billah kaçak olmaya razıyım.
Ya sen şarkıcı olmadan ne olursan ol benim kızım. Ne istersen yap.
Aşk olsun baba ya.
Aa, kız niye asıyorsun suratını? Hiç tadımızı bozmaya gerek yok.
Yok, bugün içki içmeler bizim tadımızı, keyfimizi bozamaz.
He vallahi değil Kaan.
He he. Sen şunu bir ye bakayım. He. Şöyle sen bugün çok yoruldun benim karım. Bebeğimize şifa olsun, kan olsun.
Ya Kaan ben öyle gezmelerle yorulacak kadın mıyım Allah aşkına ya?
Koçum karım benim, koçum.
Ya Hazar baksana. Herkes ne kadar mutlu. Keşke hep böyle olsak.
Olacağız hayatım, hep mutlu olacağız.
Telefon. Anam, Afet arıyor. Kesin Gökhan'ım döndü. Allah'ım sana şükürler olsun Gökhan'ımı sağ salim bana kavuşturttun ya Rabbim.
Kutluk. Kendi kendine konuşacaksın, açsana şu telefonu.
Ha doğru diyorsun valla. Alo Gökhan'ım. Kız evet Gökhan'ımı versene.
Ne Gökhan'ı yaptı? Daha Gökhan gelmedi ki. Anacığım sen bana babamı versene çabucak hadi.
Kız Go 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 Gökhan'ımdan haber mi var yoksa?
Anam bak Gökhan kadar başına başlatma şimdi ha. Babamı ver hele ne olur bak kurban olayım haydi.
Heh. Am, evet seni istiyor. Ee.
Hayırdır inşallah. Alo kızım benim ne oldu? Kötü bir şey mi var?
He babam oldu da olmadı diyelim. Onu gelince konuşuruz. Babacığım siz pılınızı pırtınızı toplayın. Karantina bitti gitti. Haydi gelin.
Ne?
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 Allah'ım.
He, babacığım hastalık neyin yokmuş. Sonuçlar tertemiz çıktı vallahi.
Vallahi mı?
He he vallahi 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 billahi.
Allah'ım ne diyorsun?
Size bir haberim var. Karantina bitmiş. Allah!
Karantina, karantina bitmiş. Karantina.
Yeşil hapishaneden kurtulacağız mı? Oh be!
Önü yok, yok, yok. Yes, yok, yok.
Çok sevinmeyin da kim nereye gidiyse gitsin. Ama ha bu benimle gelecek.
Ulan bana bak. Topla ağzını, kim oluyorsun lan sen?
Sevduğum. Ben sevdim adam gibi severim. Bundan böyle bu karı ya benim olacak ya kara toprağın.
Senin yediğin dayak yetmedi herhalde ha? İndir o silahı, yemin ediyorum karışmam bak.
Sen benim kaçırdığım karıyı benden kaçıramazsın Hazar Efendi. Yapamazsın onu. Yaşatmazlar adamı, yaşatmazlar.
Vuruldum.
Baba! Korkmayın da kimseyi vurmadım. Kuru sıkı bu, kuru sıkı.
Hacan ne yapaysın Allah'ın adamı? Ne sıkaysın bize?
İyi ettim size. Siz benim duygularımla oynadınız. Ben de sizin aklınızla.
İyi de biz ne yaptık ki?
Aşık ettiniz beni. Daha ne yapacaksınız?
Ulan hala aşk diyor ya.
Asiye abla her şeyi anlattı bana. Söylediklerinizin hepsi yalanmış. Oyun oynamışsınız bizimle. Aha size oyun.
Yapma lan! Manyak mısın?
Ha, ha! Bak ben orada diye dediydim sana ha. Bak Asiye bizi öldürmesi için o anda tetikçi tutmuş ha.
Müteber abla.
He canım.
Durum böyleyse Asiye'ye bir mesaj gönderek mi?
He.
Çok iyi dedim benim Ayşem. Git. De ki o Asiye'ye.
Aa, izin verirsen mesajı ben gönderttirebilir miyim?
O daha iyi olur benim Ayşem.
Teşekkür ederim ağam. Ha usam, yaklaş azıcık. Daha yaklaş. Daha. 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 Ha. Ha. Ha.
Ya
Gel gel kulağını al gel.
Ulan nasıl dövdük adamı? Ağzına sağlık benim Ayşem. Vallahi şahane yaptın onu.
Allah razı olsun ağam.
Ee, Karadeniz macerasının da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Artık özgürük.
Allah.
De haydin Adana'ya.
Allah.
En büyük Adana, başka büyük yok. En büyük Adana, başka büyük yok.
Yo yo.
En büyük Adana, başka büyük.